Merhaba arkadaşlar, açıortay konusunu işlemiştik. Şimdi onunla ilgili ön çalışma sorularını yapacağız. Birinci sorumuza bakalım. Açıortay çizilmiş ve D noktasından kollara dik çizilmiş. Bu dikler birbirine eşit oluyordu. Hatta şurada kollarda ayırdığı parça uzunlukları da eşit oluyordu. Bunu daha önceden anlatmıştık. O halde 2x eşittir x artı 8 dersek x eşittir buradan 8 olarak bulunacaktır. Geldik ikinci sorumuza. Burada da yine bakın açıortayımız verilmiş. Kollara dikler çizilmiş arkadaşlar. Bu dikler birbirine eşit oluyordu. Kollar birbirine eşit oluyordu. Bakın 8, 15, 17 üçgeninden x 15'tir diyebiliriz. Cevap 15'tir. Geldik üçüncü sorumuza. Bakın üçgen içerisinde bütün açıortaylar çizilmiş ve açıortayların üzerindeki bu H noktasından kenarlara dikler çizilmiş. O zaman bu dikler birbirine eşit olacaktır. Aynı zamanda bu açıortay çizdiğimiz diklerin kollar üzerindeki uzunluklar da eşit olacak. Mesela şurası 5 ise şurası 5 olacak arkadaşlar. Şurası 4 ise şurası da 4 olacak. Burası 6 ise burası da 6 olacak. Bu üçgenin çevresi isteniyor. Sırasıyla toplayalım. 10 birim, 11 birim ve 9 birim topladığımızda 30 birim olarak çevresini buluyoruz. Geldik dördüncü sorumuza. İç açıortay çizilmiş. İç açıortay oranını kullanarak DC uzunluğunu bulacağız arkadaşlar. Yukarıdan aşağı doğru oranlayabilirsiniz. Hatta hiç oran yazmadan 12'nin yarısı 6 olduğu için 18'in yarısı da 9'dur diyebilirsiniz. Cevabımız 9 arkadaşlar. Geldik 5. soruya. Bakın burada da şu şekilde bir oran söz konusu. İç açıortay verilmiş. 3'ün 2 katı 6, o zaman 5'in 2 katı şurası arkadaşlar 10 olacaktır BC uzunluğu. 6. sorumuzda iç açıortay verilmiş. Yukarıdan aşağı doğru veya soldan sağa doğru ya da sağdan sola doğru oranlamanız mümkün. 6 bölü 8 eşittir x bölü x artı 1 diyorum. 6 ile 8 sadeleştirdiğimde 3 bölü 4 buluyorum. İçler dışlar çarpımı yapalım. 3x artı 3 eşittir 4x'e, x eşittir buradan 3 olarak bulunacaktır arkadaşlar. Evet. Geldik 7. sorumuza. Burada da iç açıortay verilmiş. Yine oranları yapalım. Nasıl bir oranlama yapalım arkadaşlar? Şu şekilde oranlayalım isterseniz bu sefer de. Bunları kendiniz değişik şekillerde deneyebilirsiniz. Ben işte buradan 12 bölü 4 eşittir x artı 6 bölü x diyorum. Siz isterseniz 4 bölü x eşittir 12 bölü x artı 6 da diyebilirsiniz. Şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Oranlama yönü aynı olacak arkadaşlar. Tamam. Mesela buradan buraya doğru oranlayıp şuradan şuraya doğru oranlarsanız bu yanlış olur. Ona dikkat edelim. Burada bir sadeleştirme yapalım. 3'e 1 sadeleştirdik. 3x eşittir x artı 6'ya, 2x eşittir buradan 6'ya, x sen kaçsın? 3'sün diyoruz. Cevabımız 3 olmuş oluyor. Geldik 8. sorumuza. İki tane üçgenimiz var. Bu iki üçgenin de ortak bir kenarı var. Açıortaylar da aynı noktada kesişmiş bakın. Şimdi yukarıdaki üçgenimde 24 bölü 30 bakın arkadaşlar. 24 bölü 30 Eşittir. Aynı zamanda şuraya K diyecek olursam BK bölü KD'dir değil mi? BK bölü KD'dir arkadaşlar. Şöyle oranlayabiliyorum. Daha sonra bu BK bölü KD bu üçgenimde de bakın 8 bölü CD eşit olacaktır. 8 bölü CD diyebiliriz. Buradan sadeleştiriyorum şurayı. 6 ile sadeleştirirsem 4, burası 5 olacak. Şu ikisini eşitleyelim. 4 bölü 5 eşittir 8 bölü CD uzunluğu dedik. Şu uzunlukları da şöyle yazalım. 4 ile 8'i sadeleştiriyorum. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. CD uzunluğu buradan 10 olarak bulunmuş oluyor. Şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle hemen şurayı temizlemek istiyorum. Ben burada mesela oranları yazdım da yaptım. Direkt şunu yapabilirsiniz. Bunların oranı kaç? 24 bölü 30, 4 bölü 5. Buraya 4K, buraya 5K yazarsınız. Daha sonra bu 4 bölü 5 şurada da geçerli olacaktır arkadaşlar. Yani burası 10'dur deyip hiç işlem yapmadan şekil üzerine halledebilirsiniz. Geldik 9. sorumuza. Burada bir dış açıortay var. Sağa doğru çizilmiş. Biz ne yapıyoruz? Şuradaki DC uzunluğu bulmak için şu D noktasından C'ye kadar bir ileri iki geri hareketini yapıyoruz. Tamam. Buradan x bölü x artı 2 eşittir 3 bölü 4 diyorum bakın arkadaşlar şöyle. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 3x artı 6'dan x'ten kaçsın? 6'sın diyoruz. Geldik 10. sorumuza, yine dış açıortayımız söz konusu. Benim aradığım burada AB uzunluğu x. Yine bakın sağ tarafa doğru dış açıortay çizilmiş. D noktasından bir ileri 2 geri yapıyorum. Hareketim bu. 3K bölü 5K oldu. Eşittir 9 bölü x diyorum buradan. Ve K'lar gitti. İçler dışlar çarpımından 3x eşittir 45'e. X'ten buradan kaçsın? 15'sin. Geldik 11. sorumuza. Burada dış açıortayım sol tarafa doğru çizilmiş arkadaşlar. Benden AC bölü AD'yi istiyor. Şimdi ne yapacağım? C noktasından bu açıortayın çizildiği yere doğru gidiyorum. Bir ileri iki geri hareketini yapıyorum. Bakın şu şekilde. 4 bölü 6 eşittir AC bölü AD diyorum arkadaşlar. Ne yaptım? Şu CA uzunluğunu AD'ye oranladım. Oranda bunların sadeleşmiş şekli 2 bölü 3 olacaktır. Geldik 12. sorumuza. Açıortay yine dış açıortay çizilmiş bakın. Bizden BD bölü DC istiyor. Şimdi neydi? İşte açıortayın çizildiği yere doğru gidiyoruz, geliyoruz. Bir ileri iki geri. Yani ben burada BD uzunluğu bölü BC uzunluğu bulacağım arkadaşlar öncelikle. Ne yapıyorum? 4 bölü 7 diyorum. Şurası 4 arkadaşlar. 4 bölü 7. 4 olan şuradaki uzunluğumuz yani 4K. BC uzunluğumuz burada 7K. DC'ye kaç kalıyor? 3K kalıyor. Benden BD bölü DC istediği için 4 bölü 3 olacaktır arkadaşlar. Evet, bir testimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Başka konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım.